Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PKX'de yeni güncelleme geldi. Ve biraz önce ne yazık ki uçak aldım. Ama bunu 3 kez videosunu çektim. Hiçbir şekilde gösteremedim size. Sürekli video kaydını durdurdum. Ve bakın yaklaşan bir şey var. Ben kızları ve oğlanı aldım. İkisi 120, biri 75 elmas arkadaşlar. Biraz pahalı. Kız bu yeni gelen güncellemede, erkek de bu. Hadi gelin size şeyi göstereyim. Şöyle gelelim buraya. Sıfır yer çekimi son aşama. Sıfır yer çekiminin son haftası takımının kazanmasını sağlar. Küçük dev robot evi ve sıfır yer çekimi zırhı 2023'ü almak için son günler. Wow. <gasps> Dread Boy, Dread Boy bu sen misin? Paketi. Dread Boy bu sen misin? Sevgili Dread Boy'umuz yeni kıyafet setinde kare şeklini aldı. Vay. Karanlıktan haberler. Kara şekili korkutucu bir canavar PKXD'yi istila etti. Yanında da karanlıktan gelen sadık dost getirdi. Admin'in dinlenme fırsatı olmayacak. Ama gerçekten <gasps> Haziran festivalleri kıyafetleri vay. Arkadaşlar işte bunlar. Erkekler için bu, kızlar için de bu. Brezilya'daki Haziran festivallerini kutlayan özel kıyafetlere göz at. İşte ben gözümü attım. Arkadaşlar şu meteora gideceğiz arkadaşlar. Bence o bir meteor ve gezegenimize doğru gelecek. Bu güzelim yer ne yazık ki dandan olacak arkadaşlar sanırım. Ve arkadaşlar ben kaç kez gittim buraya. Bunun Flickr'la bir ilgisi var arkadaşlar. Bunun Flickr'la bir ilgisi var ve ne yazık ki bunun Flickr'la bir ilgisi var arkadaşlar. Çünkü Flickr'ın emojileri, Flickr'ın petindeki emojiler var üstünde. Oradan fark ettim bakın. Ve bakın gel. Keşke gizli geçide gelebilseydik. Oo. Arkadaşlar beni kendinden uzaklaştırıyor yalnız. Admin bile buraya gelemiyor demek ki. Arkadaşlar bu arada şöyle bir düşelim. Ben adminin kıyafetini de aldım. Ne yazık ki bunları videoya çekemedim. Keşke çekseydim. Ama hiç aklımdan geçmedi. Bakın. Lay lay lay.
Ama bunu dün aldığım için çekemedim arkadaşlar. Dün çok yoğundum çünkü. Neyse arkadaşlar. İşte böyle çok güzel güncelleme. Yalnız güncellemeyi çok beğendim. Ama admin bu kadar az güncellemeyle oluyor mu? Neyse admin uğraşıyor. Hatta çok uğraşıyor. Uğraşabildiği kadar uğraştı. Daha ne kadar uğraşabilirdi ki? Diye düşünürken uğraşabileceğini düşündüm. Evet, uğraşabiliyor. O uğraşabilirdi bizimle. 34 mü olduk? Arkadaşlar mavi takımın bizi yenmesine bir, bizim onları oy. Ben arabaya binmedim. Ha. Bizim onları yenmemize ise 2 kaldı. Onların 1 kaldı bizi yenmesine. Bu arada arkadaşlar hemen Neşeli'yi mi çıkarsam? Dur bir Neşeli. Neşeli. Efendim. Neden böyle başladı? Böyle başlangıç yapmak istedim. Ne oldu? Yeni güncelleme geldi ve senin güncellemeye göre şimdi hazırlayacağız. Ne? Yeni güncelleme mi? Hemen hemen hazırla. İlk önce sen tatlış yapmalıyız. Bu ne? Hı. Tam tam. Şaka yapıyorum Neşeli. Ama burada Neşeli bir şey takamam. Ya neden? <gasps> Yeni gelen kıyafet bu mu? Tabii ki de Neşeli, evet. Şimdi takımımızı kazandıracağız. İyi de ben mavi takımım. Aa. Kırmızı takım kazanacak. Tabii mavi de kazanabilir. Kırmızı takım kazanacak. Mavi. Kırmızı. Mavi. Ya hiç çekemem şu çileni ya. Rapunzel. Ne oldu? Rapunzel. Ya ben Neşeli'yi çıkaracağım ya. Ne oldu? Neşeli. Merhaba. Yok ya Rapunzel. Ne? Ay Rapunzel. Efendim. Yok ya. Neşeli. Efendim. Rapunzel. Ya ne var be, sürekli çıkarıp çıkarıp koyuyorsun. Ya Neşeli ya. Neşeli. Ya ne var be, her zaman çıkarıp çıkarıp koyuyorsun. Allah Allah, siz birleştiniz mi bana ya? Hadi buradan gidelim. Ki biz kazanalım. Yo hayır ya. Ne ya ya ya. Bir yonklamadığın kaldı. Yonk yonk yonk. Ya fiyonk musun Neşeli ya, neyse.
Arkadaşlar ister misiniz bir gün boyunca Neşeli'yi kız yapayım ve onu PKXD'de onu şey yapayım. PKXD'de insan yapayım onu. Bir dakika, ben seni bir sonraki videomda insan yapacağım Neşeli ve insan yapmak için sana özel bir ev ayarlayacağım. Bu evi. Nasıl ya? İyi de bu ev hiç güzel değil. Sen bana bırak. Şöyle arkadaşlar ilk önce şunu şey yapalım. Yok bunlar bebeklik eşyaları. Evet Neşeciğim, şimdi düzenleyeceğim ben burayı. Ya şimdi mi düzenliyorsun? Evet Neşeli.
Şimdi Çınar, seninle ayrılır mısın ayrılmaz mısın artık bunu
Şu an aklıma geldi çünkü. İlk önce Neşeciğim şu an ne yapıyorum?
Ama seninle tatile gitmiyor, erkek kankasıyla tatile gidiyor. Ayrılır mısın ayrılmaz mısın?
Ben seni çok seviyorum erkek arkadaşım. Ne olacak yani? Hayır. Her şeye karışırım.
Peki bir şey daha soracağım. Sevgilin seninle fotoğraf paylaşmıyor, tamam mı? Gidiyor gene erkek kankasıyla fotoğraf paylaşıyor ve yanına kalp koyuyor. Ne yapar?
Evet.
Bir şey yapma.
O nasıl erkeksin sen? Nasıl erkeksin sen?
Arkadaşıma fakir lan ben.
Şimdi Çınar, seninle ayrılır mısın ayrılmaz mısın artık onu göreceğiz. Sevgilin ultra mega güzel.
Tamam.
Ultra mega.
Tamam.
Ama çok güzel.
Tamam.
Ama seninle tatile gitmiyor, erkek kankasıyla tatile gidiyor. Ayrılır mısın ayrılmaz mısın?
Ben seni çok seviyorum erkek arkadaşım. Ne olacak yani? Hayır. Her şeye karışırım.
Şöyle.
Peki bir şey daha soracağım.
Ne oldu Neşeli, bir sustun?
Seninle fotoğraf
Hiç öyle bir şey yok bir şey.
gene erkek kankasıyla fotoğraf paylaşıyor ve yanına kalp koyuyor.
Neşeli.
Ne yapar?
Ya üf.
Bir şey yapma.
O nasıl erkeksin sen? Nasıl erkeksin sen?
Arkadaşıma fakir lan ben.
Şimdi Çınar, seninle ayrılır mısın ayrılmaz mısın artık onu göreceğiz. Sevgilin ultra mega güzel.
Tamam.
Ultra mega.
Tamam.
Ama çok güzel.
Tamam.
Ama seninle tatile gitmiyor, erkek kankasıyla ayrılır mısın?
Şöyle bir deneyebilir miyim Neşeli acaba? Dönersin dönersin de şimdi değil. Şimdi deneyeceğim Neşeli. Şimdi değil. Şimdi değil.
Peki bir şey daha soracağım. Sevgilin seninle fotoğraf paylaşmıyor, tamam mı?
Zaten insan yapmayacağım Neşeli, bir şey deniyorum.
Gidiyor gene erkek kankasıyla fotoğraf paylaşıyor ve yanına kalp koyuyor.
Ay Neşeli. Ne oldu? Ne oldu?
Ne yapar?
Yapamadım.
Bir şey yapma.
Ne oldu? Ne oldu ya?
O nasıl erkeksin sen? Nasıl erkeksin sen?
Arkadaşıma fakir lan ben.
Şimdi Çınar, seninle ayrılır mısın ayrılmaz mısın hakkını veriyoruz.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Neşe sen güldün mü?
Seninle tatile
İnsanın o. İnsan değilsin sen.
Bence çok
Aa, sen insan triplerini.
Hayır.
Yok be, yanlışlıkla ağzımdan çıktı. Neşe sen çok değiştin, bir dakika ya.
Ve yanına kalp koyuyor. Ne yaparsın?
Bir şey yapmam.
O nasıl erkeksin sen? Nasıl erkeksin sen?
Şöyle bakalım.
Şimdi Çınar, seninle ayrılır mısın ayrılmaz mısın hakkını veriyoruz.
Ay ne yapıyorsun?
Ultra mega güzel.
Ay pardon ya.
Ama çok güzel. Ama seninle tatile gitmiyor, erkek kankasıyla tatile gidiyor. Ayrılır mısın ayrılmaz mısın?
Bence çok seviyorum erkekler. Bana olacak ağlıyor. Her şeye karışıyor.
Peki bir şey daha soracağım. Sevgilin seninle fotoğraf paylaşmıyor, tamam mı? Gidiyor. Gene erkek kankasıyla fotoğraf paylaşıyor ve yanına kalp koyuyor. Ne yaparsın?
Bir şey yapmam.
O nasıl erkeksin sen? Nasıl erkeksin sen?
Arkadaşımın başındayım lan ben.
Şimdi Çınar, seninle ayrılır mısın ayrılmaz mısın hakkını veriyoruz. Sevgilin ultra mega güzel. Ultra mega.
Tamam.
Ama çok güzel. Ama seninle tatile gitmiyor, erkek kankasıyla tatile gidiyor. Ayrılır mısın ayrılmaz mısın?
Bence çok seviyorum erkekler. Bana olacak ağlıyor. Her şeye karışıyor.
Peki bir şey daha soracağım. Sevgilin seninle fotoğraf paylaşmıyor, tamam mı? Gidiyor. Gene erkek kankasıyla fotoğraf paylaşıyor ve yanına kalp koyuyor. Ne yaparsın?
Bir şey yapmam.
O nasıl erkeksin sen? Nasıl erkeksin sen?
Arkadaşımın başındayım lan ben.
Şimdi Çınar, seninle ayrılır mısın ayrılmaz mısın hakkını veriyoruz. Sevgilin ultra mega güzel.
Tamam.
Ultra mega.
Tamam.
Ama çok güzel. Ama seninle tatile
Şöyle deniyoruz arkadaşlar, kaçın. Arkadaşlar biliyorum çok siz olduk ama yani çok önemli bir iş çünkü bu.
Peki bir şey daha soracağım.
Onu yapmaya çalışıyorum. Yani neşeli bir insan oluyor. Neşeli yani.
Fotoğraf paylaşıyor ve yanına kalp koyuyor. Ne yaparsın?
Bir şey yapmam.
O nasıl erkeksin sen? Nasıl erkeksin sen?
Arkadaşımın başındayım lan ben.
Şimdi Çınar, seninle ayrılır mısın ayrılmaz mısın hakkını veriyoruz. Sevgilin ultra mega güzel.
Tamam.
Ultra mega.
Tamam.
Ama çok güzel.
Tamam.
Ama seninle tatile gitmiyor, erkek kankasıyla tatile gidiyor.
Ay ben
Bana olacak ağlıyor. Her şeye karışıyor.
Peki bir şey daha soracağım. Sevgilin seninle fotoğraf paylaşmıyor, tamam mı? Gidiyor. Gene erkek kankasıyla Fotoğraf paylaşıyor ve yanına kalp koyuyor. Ne yaparsın?
Tamam, böyle olur. Evet Neşeli. Ne yapıyorsun? Tamam bugün <laughs> şimdi değil. Şimdi değil. Arkadaşlar şimdi uçakla seyahat yapacağız.
Ama çok güzel.
Aa, dur dur dur. Aklıma bir şey geldi. Binecek misin? Birisi binse keşke uçağıma. Ay. Neyse arkadaşlar. Allah. Bismillah. Ne zaman düştüm ben hemen öyle ya. Balam balam. Şöyle arkadaşlar uçakla arkadaş bulalım ya biz kendimize. Arkadaşlar benimle arkadaş olmaya gelir misiniz? Cidden. Gel. Lisa. Blackpink Venom. Arkadaşlar ismini Lisa koyduğu için aklıma Blackpink Venom geldi. Bin kız bin da. Arkadaşlar bilmiyor. Benim hatam değil. O bilmiyor. Bella sen bin. Binecek mi? Kimse benimle uçağa binmek istemiyor. Şu an hayal kırıklığına uğruyorum. Hemen şöyle yukarı. Arkadaşlar aya çıkalım. Meçhulhe doğru, aya doğru. Ne farkı var ESA'da?
Biliyorsunuz öğretmenlik yapıyorum. Çocuklara eğitim vermek zorundayım.
Şöyle. Ay'a çıkan ilk PKX'de diyeceğim. Ben çok aya çıktım. Ayasofya'ya döndüm yani. İsmim Sofya olsa Ayasofya olacağım.
Arkadaşlar şu an arkadaşımın ilk defa arabası olması için yanında da annem
Allah. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Hoppa. Şova bak, şova. Neşeli neredesin? Oy gülüyorum, gülüyorum. Fişek gibi geliyorum o. Gerçekten fişek gibi geldin Neşeli. Oradan nasıl koştun sen öyle? İşte öyle koşarım ben. Anladım. Arkadaşlar rezillik. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Neşeli neyse. Unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.